Ece için, Ece'nin markası ve Şahin Hoca'nın collaboration'ı için buradayız. İkisini de ayrı ayrı çok seviyoruz. Ece benim çocukluk arkadaşım.
Evet.
İlayda'yı da taktım koluma. Gel dedim. Güzel bir etkinlik var. Gidelim dedim. Geldik.
Evet, ortaklaşa karar verdiğiniz bir tablo var mı efendim beğendiğiniz?
Bizde var zaten.
Çaldık, evde var.
Evet, evde var, onu biliyorum.
Bizde var bir tane. Şahin Hoca'nın güzel bir eseri var bizde.
Evet.
Şuna benziyor biraz. Şuradakine. Ona benziyor biraz. Sağ olsun hoca bize zaman ayırdı, yaptı. Evin en güzel yerine astık.
Efendim DJ'lik nasıl gidiyor?
DJ'lik hiç ya. DJ'lik dur ya, öyle değil. O hobi işi ya. O karıştırma şimdi.
Ama o tamamen biz iş olarak bildiğimiz için çok da beğeniliyorsunuz, çok da tutuluyorsunuz.
Evet. Sen geliyorsun, beğeniyor musun? Sen izliyorsun beni.
Harikasınız.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen beğeniyor musun?
Değil mi efendim?
Tabii ki çok beğeniyorum. Ekmek parası. <laughs>
Efendim ilişkiniz nasıl gidiyor?
Güzel. Çok şükür. Her şey çok iyi.
Hı hı. Peki ileride bir yüzük.
Kısmet bu işler, kısmet.
Biz devamlı sizi evlendirmek istiyoruz da.
Evet. Siz herkes evlendirmek istiyor. Bize özel bir şey değil ama biz ekstra istiyorsunuz galiba. Kısmet.
Peki çok tatlısınız efendim, çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sizi el ele görmek çok mutlu ediyor bizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.